Bu kadını tanıyor musun?
Hayır, ilk defa görüyorum.
Menekşe değil mi yani bu?
Hayır değil.
Emin misin? Dikkatli bak.
Değil, kesinlikle değil. Bu başka bir kadın.
Kim peki?
Bilmiyorum dedim ya komiserim. Tanımıyorum bu kadını.
Ulan bana bak, tepemin tasını attırma benim. Sen boğup tecavüz etmedin mi bu kadına?
Kimseyi öldürmedim ben.
Yalan söylemeyi bırak artık. Bütün deliller aleyhine.
Hadi koçum, hadi. İtiraf et de kurtul.
Ben katil değilim.
Sevtap'ı sen öldürmedin mi?
Hayır.
Peki o zaman bu ne? Ne bu? Cumartesi gecesi Beyoğlu'ndaymışsınız.
Bu olamaz.
Nasıl olamaz?
Bu ben değilim.
Bence bu adam delirmiş.
Yemin ederim bu ben değilim. Bu başka biri.
Ya şimdi utanmasa bir de ikizim var diyecek.
Gerçekten ben değilim. İnanmıyorsanız üzerimizdeki kıyafetlere bakın. Cumartesi evden çıkarken giydiğim gömlek hala üzerimde. Kaç gündür aynı şeyleri giyiyorum.
Bu ne ya? Bu ne saçma şey oğlum? Böyle bahane mi olur lan? He? Bitti işte. İtiraf et.
Lütfen Menekşe'yi bulun.
Uzatma artık, Menekşe diye biri yok.
Kandırdı beni. Tuzak kurdular bana.
Telefonuna ulaşılamıyor. Biri yok etmiş. Araban da ortada yok.
Yok, çünkü çalındı.
Bak yalan söylemeyi bırak artık. İnat etme be oğlum.
Yalan söylemiyorum.
Ulan telefonunda sinyal yok. Araban ortada yok. Menekşe diye bir kadın yok. Ama ortada iki tane ceset var. Ve delil. Bir sürü delil.
Yemin ederim ben değilim. Ortada bir yanlışlık var ama bunu size nasıl ispatlayacağım bilmiyorum. Ama bu ben değilim.
Tamam ya, tamam işte geliyor. Birazdan ikizim var diyecek.
Kardeşin var mı senin?
Bilmiyorum.
Ulan bari bunu bil ya. Bir şeyi de bilsen ya. Nasıl bilmezsin kardeşim var mı yok mu diye.
Yetimhaneden almışlar beni. Çok küçükmüşüm, hatırlamıyorum.
Yetimhane mi?
Evet.
Hangi yetimhane?
Eyüp'teki çocuk esirgeme yurdu. Şimdi adı değişmiş sanırım.
Evet komiserim, işte buradalar. Uğur ve Birol.
İkiz kardeş öyle mi?
Evet. Anneleri doğumda ölünce bebeklerini kuruma alınmasını talep etmiş.
İkisi ayrı ayrı ailelerin verilmiş.
Aslında ikiz bebekleri ayırmayı tercih etmiyoruz. Ama henüz çok küçüklermiş. Sadece bir tanesi evlatlık olarak verilmiş.
Diğeri yetimhanede kaldı.
Evet, Uğur 18 yaşına kadar buradaymış.
Bebekleri size getiren doktora ulaşmamın bir yolu var mı acaba?
Tabii.
Doktor Yaman Laloğlu.
Yaman Laloğlu.
Laloğlu. O zaman Kadıköy Doğum Evi'nde çalışıyormuş. Gerçi şimdi değişmiştir ama.
Olsun, bu bile yeterli. Çok teşekkür ederim.
İkizler hakkında bilgi almak için Yaman Laloğlu merkeze çağrıldı. Yaman Laloğlu, 72 yaşında, doktor.
Hiç unutamadığım bir olaydır. Zavallı kadının hastaneye nasıl geldiğini görseydiniz yüreğiniz sızlardı. 7 aylık hamileydi. Kocası neredeyse komalık edene kadar dövmüştü. Haliyle erken doğum oldu.
Anneleri doğumda ölmüş galiba.
Evet, bebekleri kurtardık ama kadını maalesef kaybettik.
Babaları bebeklere sahip çıkmadı mı?
Eşini öldürdüğü için baba hapiste. Ben de yetimhaneyi aradım. Geldiler, bebekleri aldılar. Sonrasını bilemiyorum.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.